Tüp bebek başarısında en çok konuşulan embriyo, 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 embriyo. Bazen de bize hastalarımız geldiğinde doktor bey o kadar güzel yumurta döllenmesi ve embriyo oldu ki bunları doktorum içeri koydu ve sonuçta gebelik oluşmadığı zaman vallahi ben de anlamadım dedi, cevap veremedi diye bir durum ortaya çıkabiliyor. İşte şimdi size yeni bir düşünce tarzı sunuyoruz. Her şey embriyo değil. Özellikle embriyonun iyi olduğu durumlarda rahim içi zarının iyi gelişmemesi ve iyi embriyoyu algılamasını sağlayan sistemlerin bozuk olması, yani rahim içi bağışıklık sistemindeki zorluklar iyi embriyoyu koysanız bile gebelik oluşturmuyor. Özellikle 2 ve 3'ten fazla başarısız tüp bebek tedavileri, endometriozis hastalığı, polikistik over hastalığı ve 35 yaşında üzerinde olan kadınlarda rahim içi bağışıklık sisteminde negatife doğru gidiş var. Ondan dolayı bu bağışıklık sistemi dengeleyen bir tedavi şekli var. Kendi kanınızdaki özel hücrelerinizi kullanarak geliştirdiğimiz hücre ve sıvıları embriyo transferinden bir gün önce veya aynı günde embriyo ile birlikte veya embriyodan önce rahim içine verdiğimizde bu sıvılar rahim içindeki bağışıklık sistemini düzenliyorlar. Orada canlı olan hücreler de embriyo geldiğinde rahim içine gömülmesini sağlıyor. Özellikle biraz evvel söylediğim problemleri yaşayan çiftlere gebe kalabilmeleri, gebe kaldıklarında da düşük olmaması için önemli bir çözüm olarak, yeni teknoloji olarak ortaya çıkıyor. Türkiye'de de bu sistem Avrupa'daki bazı merkezlerle birlikte özel durumlarda uygulanabiliyor. Lütfen doktorunuza danışın, gittiğiniz merkeze danışın. Ama bu bilimsel bir gerçek, onu da unutmayın.